Dersimizde konularla ilgili testlerle devam edeceğiz. İlk konumuz canlıların ortak özellikleri. Test çözüm tekniklerini burada göreceksiniz. Birinci sorudan başlayalım. Mesela özelliklerin hangileri tüm ökaryot canlılarda görülür diyor burada. Mesela aktif hareket etme. Hayır. Mesela örneğin bitkiler aktif hareket edemezler. O zaman buraya ne yapıyoruz? Eksi yapıyoruz. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme. Bunu da hayvanlar yapamaz. Bu bir fotosentez olayı veya kemosentez olayı. Bakın hayvanlar yapamıyor. Metabolik atıkları uzaklaştırma, boşaltma arkadaşlar bütün canlıların ortak özelliğidir. Ama eşeyli üremi bütün ökaryotik canlılar yapabilir mi diye düşündüğünüzde mesela amip sadece eşeysiz ürer ve ökaryottur. O yüzden cevabımız ne oldu bakın? Yalnız 3 diyoruz. Ceyhan. Evet, ikinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki canlılara ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri tüm canlılarda ortaktır? İnorganik maddeleri oksitleme, bu bir kemosentez olayı. Yani burada arkadaşlar demir, hidrojen, kükürt gibi maddeleri oksitleyerek enerji üreten canlılar var. Bunlara kemosentetik canlılar diyoruz. Bakın bizde bu yok arkadaşlar. Ama bütün canlılar protein sentezi yapar. Protein sentezi de bir dehidrasyon olayıdır. Yani bu ortak bir özellik. Tepkimelerde hem madde olarak CO2 kullanma, ham madde olarak mesela biz CO2 kullanmıyoruz. CO2'yi tam tersi açığa çıkartıyoruz. Ama vücut kararlı iç dengesi, yani ya hücre ya da çok hücreli bir canlı olduğundan bunu mutlaka yapmak zorunda canlı. Yani cevabımız 2 ve 4. Bakın o da Ceyhan oldu. Üçüncü sorudayız. Tüm canlı hayvan hücrelerinde, bakın dikkat edin altını çizelim. Tüm canlı hangi hücreler diyor? Hayvan hücrelerinde özelliklerinden hangileri ortak olarak görülür? İnorganik fosfat kullanarak ATP sentezlenmesi. Bu zaten bütün hayvan hücreleri yapabilir arkadaşlar. Organik madde oksidasyonu, mesela bu oksijenli solunumdan bahsediyor. Evet, aktif taşıma ile madde taşınmasını tüm canlı hücreler yapabilirler. Ribozomda enzim sentezlenmesini tüm canlı hücreler yapabilirler arkadaşlar. Burada da cevabımız ne oldu bakın. Organik madde oksidasyonu dediği de oksijenli solunumdur. Tüm canlı hayvan hücreleri de yapabildiği için cevabımız 1, 2, 3 ve 4 oldu arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne gördüğünüz gibi. Ototrof beslenen iki farklı bakteri türü için ototrof yani kendi besini kendisi üreten canlı demektir ve bakteri olduğuna da dikkat edin. Bakteriler nasıl hücre yapısına sahiptiler? Bakın prokaryottular. Şimdi ona göre düşüneceğiz. Yani ribozom dışında organelleri yok. Aktif taşıma ile dışarıdan CO2 alma. Evet. Aktif taşıma ile dışarıdan CO2 aldıkları doğru ama karbondioksit ve oksijen gibi gazlar aktif taşımada değil, pasif taşımada difüzyonla sadece alınırlar. Yani isterse azdan çoğa hiçbir şekilde alınamazlar arkadaşlar. O yüzden bakın buraya bir eksi işareti yapıyoruz. Ama ATP sentezi zaten tüm canlıların ortak özelliğidir. Basit organik moleküllerden kompleks organik molekül oluşturmada aslında burada da protein sentezinden bahsediyor.
Evet, H2S kullanma. H2S'yi kullanması için kemosentez yapması lazım. Ya bu bakteri ototrof olduğunda ya kemosentez ya da fotosentez yapıyor demektir. H2S kullanmak zorunda değil. Mesela H2O da kullanabilir. O yüzden kesinlikle dediği için bunu almıyoruz. Ve diğerine bakıyoruz. Dış ortama oksijen verme. Mesela kemosentetik canlılar dış ortama oksijen vermezler arkadaşlar. O zaman cevabımız ne oldu? 2 ve 3. Yani Bursa'yı ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. 5. sorudayız. Oksijeni solunum yapan prokaryot ve ökaryot hücrelerde. Evet, hem prokaryot hem de ökaryot hücrelerde aynı hücresel yapıda gerçekleşmez diyor. Solunum reaksiyonları biliyorsunuz prokaryotlarda, sitoplazmada ve mezozomda, ama ökaryot hücrelerde ise sitoplazma ve mitokondride gerçekleşiyor. Bakın aynı yapıda gerçekleşmiyor. DNA işlenmesi ökaryotlarda çekirdekte, prokaryotlarda sitoplazmada, bakın aynı yapıda gerçekleşmiyor. Peptit bağlarının kurulması ribozomda olur. Buraya artı ikisinde de var zaten. Gerçekleşmez diyor. O yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Ototrof beslenen tüm canlılarda diyor. Yani kendi besini kendisi üreten tüm canlılarda. Burada prokaryotları da düşünmemiz lazım. Burada kemosentez yapan canlılar var. Kemosentezde sadece prokaryotlara ait bir özellik. Verilen özelliklerin hangileri ortaktır? Hücrenin ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürecek pigment bulunmaz. Yani burada demek istediği klorofil taşıması diyor. Ama kemosentetik bir bakteri klorofil taşımaz arkadaşlar. Bakın ortak değilmiş. Protein sentezini gerçekleştirme tüm canlıların ortak özelliğidir. ATP üretme tüm canlıların ortak özelliğidir. Organik besin üretme ototrop beslenen tüm canlıların ortak özelliğidir. O zaman cevabımız ne oldu? 2, 3 ve 4, yani D şıkkını işaretliyoruz. Testi devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki teste geçiyoruz. Evet, bu testte de gördüğünüz gibi şu yukarıdaki soruya bir bakalım. Yukarıdaki grafikte 5 farklı canlıda aynı zaman aralığında hücrelerin yapısında bulunan proteinlerden üretilen ve tüketilen miktarlar gösterilmiştir. Bakın tüketim ilk baştaki sütun, üretim ise ikinci parçadaki sütun. Diyor ki grafiğe göre hangi canlı yaşlılık dönemindedir? Yani tükettiği ürettiğinden daha fazlaysa yaşlıdır arkadaşlar. Bakın tükettiği az, ürettiği fazla, eşit olanlar var. Ama burada baktığınız zaman N grubunda tüketim üretime göre oldukça fazla. Yani birinci sütun ikinci sütundan çok fazla olduğu için de N canlısı yaşlılık döneminde diyebiliriz. 8. sorudayız. Aşağıda verilen biyolojinin alt dallarından hangisinin çalışma alanı sadece çok hücreli canlılardır? Mesela burada arkadaşlar sitoloji hücre bilimi, genetik kalıtım, mikrobiyoloji mikroskobik canlıları inceliyor. Moleküler biyoloji canlılardaki DNA, RNA gibi yapıları incelerken histoloji bakın doku bilimi ve doku varsa o zaman bu canlı çok hücrelidir arkadaşlar. O zaman cevabımız D şıkkı oldu.
Canlıların ortak özelliklerinin biri de üremedir. Üremeyi kastediyor. Üreme ile ilgili verilen hangileri söylenebilir? Tek hücrelerin hepsi bölünerek üreme yapar. Tek hücrelerin hepsi arkadaşlar nasıl yapmak zorunda zaten? Bölünerek üreme yapmak zorunda. Ama mesela bunlardan tomurcuklanarak da üreme yapanlar var. Canlıların kendi hayatsal faaliyetlerinin devamı için zorunlu değildir. Bu doğru. Yani illaki çocuğunuz olacak değil. Yani çocuğunuz olmazsa ölecek misiniz? Yani böyle bir durumda düşünün. Eşeyli üremede döllenme olayı gerçekleşir. Eşeyli üremede arkadaşlar döllenme olayı gerçekleşir. Bu doğru. Ama tüm eşeyli üremelerde bu böyle midir? Mesela konjugasyon bir eşeyli üremedir ama döllenme olayı yoktur arkadaşlar. Bu açıdan baktığımızda 1 ve 3'ü elediğimizde arkadaşlar cevabın Adana olduğunu görüyoruz. Evet, insanın uyanıkken sadece hayati fonksiyonlarını sürdürebilmesi için gerekli minimum enerji miktarına bazal metabolizma hızı denir arkadaşlar. Yani şöyle, uyku sırasında ölçülen metabolizma bazal değildir arkadaşlar. Bunu unutun. Oradaki kastettiği şu: tam dinlenme anında ve yemek yedikten 12 saat sonra ölçülen, oda sıcaklığında ölçülen bir metabolizmadır bazal metabolizma. Bazal metabolizma cinsiyetten etkilenir, yaştan etkilenir, vücudun büyüklüğünden de etkilenir arkadaşlar. Yani her üç bilgiyi de alabiliriz. Bazal metabolizma bu üç özelliği de bağlıdır. Mesela erkeklerde kadınlara göre daha hızlı bir metabolizma, gençlerde yaşlara göre daha hızlı bir metabolizma, şişmanlarda zayıflara göre daha az bir bazal metabolizma hızı olduğunu biliyoruz. O yüzden üçünü de aldık. Yani birazcık örneklerle pekiştirdik. Aşağıdaki canlılardan hangisi prokaryot ve ökaryot canlılarda aynı hücresel yapıda gerçekleşir? DNA replikasyonu dediği DNA'nın kendini eşlenmesi. Prokaryotlarda bu olay sitoplazmada olur. Çünkü prokaryotlarda çekirdek yoktur. Ökaryotlarda ise çekirdek içerisinde gerçekleşir. Bakın aynı yapıda olmuyormuş. Fotosentez prokaryotlarda sitoplazmadaki klorofilde olurken ökaryotlarda kloroplast organelinin içindeki klorofillerde gerçekleşir. Yani bu da olamaz. Oksijeni solunum mitokondride ökaryotlarda, prokaryotlarda mezozom denen bir yapıda, protein sentezi ribozomlarda gerçekleşir. Ama bu ribozom da arkadaşlar mesela ökaryotlarda mitokondride olabilir, kloroplastta da olabilir. Ama glikoliz dediğimiz zaman glikoliz bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleştiği için cevabımız doğal olarak ne oldu? Diyarbakır arkadaşlar. Bu oksijenli solunumun ilk evresi zaten. Evet, 12. sorudayız. Aşağıda verilen biyolojinin alt dallarının hangisinin çalışma alanı tek hücrelerde görülmez arkadaşlar? Bakın buradan baktığımız zaman anatomi, histoloji, genetik, viroloji, mikrobiyoloji. Bakın viroloji dediği yapı virüsleri inceleyen bir bilim dalıdır. Virüslerin hücresel yapısı yoktur. O yüzden cevabımız ne oldu? Viroloji dedik ve sonraki testimize geçelim arkadaşlar.
Evet, şimdi sonraki testteyiz. Sonraki teste bakıyoruz. Bitkisel arkadaşlar ve hayvansal doku ve organların en büyük kısmını su molekülü oluşturur. Aşağıdakilerden hangisi suyun moleküler ve fiziksel özelliklerini canlılık için önemli gösteren ifade değildir? Evet, suyun kohezyon özelliği, yani su moleküllerinin birbirine tutunması suyun üzerinde bir gerilim kuvveti doğurur. Böylece böceklerin su yüzeyinde yürüyebilmesini sağlayabilir. Mesela artı 4 derecede en yüksek yoğunluğa sahip olması, yani kohezyonun en güçlü olması kutuplarda su altında canlı ekosistemin devam etmesini sağlar. Yani böylece arkadaşlar su yüzeyden donar ve alt taraf üst taraftaki soğukluk değişimlerini hissetmez. İyi bir çözücü olması kan dokunun oluşabilmesini sağlamış diyor. Buharlaşma ve uyuşma özelliği hücre içi tepkimelerde enzim etkinliğini arttırması, yüksel özgül yapıda olması, vücut içerisinde dengelenmesi. Bak bu da net. Bu da C şıkkı da net arkadaşlar. Kan dokunda iyi bir çözücü olduğu için kan taşıyabilir ama buharlaşma ve yoğuşmanın enzim etkinliğiyle bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu doğal olarak? Diyarbakır oldu. Evet, ikinci sorudayız. Burada monosakkarit, yani tek şeker, çok sayıda tek şeker birleşmiş K şekerini oluşturmuş. Yani bu bir polisakkarit çünkü çok sayıda oluştuğunu gösteriyor. N-bir sayıda da su oluşmuş. Bakın o K'ya doğru giden bu ok gördüğünüz gibi bir dehidrasyon tepkimesidir. K'dan geriye doğru giden ok ise bir hidroliz tepkimesidir. Evet, hangileri kesinlikle doğrudur? Yapısal polisakkarittir. Şimdi polisakkaritleri hatırlayalım. 4 çeşit. Yapısal olanlar selüloz ve kitin. Depo olanlar nişasta ve glikojen. Kanın hangisi olduğunu bilemeyiz ki. Yani çünkü bütün polisakkaritler çok sayıda glikozdan oluşurlar. Bunu tam bilemeyiz. Düzenleyici ve enerji vericidir. Evet, karbonatların hiçbiri düzenleyici değildir arkadaşlar. Unutun bir kere. Düzenleyiciler yağlar, proteinler, enzimler, su, ondan sonra yani bunun gibi arkadaşlar pH vesaire olabilir. Yapısında monosakkarit glikozdur. Evet, bu kesin doğru. Çünkü polisakkarit olduğu kesin. Nişasta, glikojen, selüloz ve kitin polisakkaritleri de sadece tek çeşit monomer olan glikozdan oluşurlar. Burası doğru. Memeli hayvanların kanında bulunmaz. Evet, memeli hayvanların kanına bakalım. Kanda mesela nişasta, glikojen, selüloz ve kitin, bunlardan herhangi birisi bulunmadığı için arkadaşlar bunu da doğru alıyoruz. Cevabımız ne oldu böylece? Diyarbakır oldu. Çünkü kanda büyük moleküller sadece protein olarak taşınıyor. Bir de hücreler var ama büyük şekerler taşınmıyor arkadaşlar. Evet, dolaşım sisteminde de bahsedeceğiz. Üçüncü sorudayız. Tüm canlılar tarafından hücresel solunumda doğrudan kullanılan monosakkaritler. Evet, bunlar kimler olabilir? Glikoz, fruktoz ve galaktoz olabilir arkadaşlar. Monosakkarit dediği için herhangi bir bağ içermez. Çünkü bu bir yapı taşı, monomer.
Organik polimer yapımında kullanılabilir. Çünkü disakkarit ve polisakkarit yapımında bunları kullanabiliyoruz. CH2O parantez içerisinde 5 diyor. Bakın 5 karbonlu şekerler riboz ve deoksiribozdur ama bunlar enerji ham maddesi için kullanılmayan şekerlerdir. Örneğin riboz RNA'nın ATP'nin yapısına katılırken deoksiriboz ise DNA'nın yapısına katılan yapısal bir şekerdir arkadaşlar. Hücre zarı ve hücre çeperinin yapısına katılabilme diyor. Kullanılan monosakkaritler hangilerine sahip? Hücre zarında biliyorsunuz glikoz var. Evet, hücre çeperinin yapısında da arkadaşlar var zaten glikozlar. O yüzden cevabımız ne oldu? Bakın 2 ve 4 diyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıda vitaminlerle ilgili verilen görev ve özelliklerden hangisi yanlıştır? Vitamin konusunu bilmemiz gerekiyor burada. A, B, C, D, E, K vitaminleri. Bunlardan A vitaminleri suda çözünürken B ve C vitaminleri, pardon, A vitaminleri yağda çözünürken B ve C vitaminleri de suda çözünür. Vücudumuzda A vitamininin öncül maddesi provitamin A şeklinde alınıp karaciğerde A'ya, D vitamini öncül maddesi alınıp deri altındaki yağ tabakasında D vitaminine dönüştürülebilir. Evet, Adana gördüğünüz gibi doğru. C vitamini bağ doku liflerinin yapısında bulunan kolajen protein sentezi için gereklidir. Evet, bu bir kofaktör olarak o enzimlerde görev yapıyor, bu işi yapan enzimlerde. B ve C vitaminleri suda çözünebildiği için sindirilmezken A tek vitaminleri sindirilerek kana karışır. Bakın burası yanlış çünkü bütün vitaminler monomerdir. Hiçbir vitamin sindirime uğramaz. İster suda çözülsün, ister yağda. Evet, vitaminlerin polimer yapıları çünkü yoktur arkadaşlar. Farklı canlı türlerinde ribozomda sentezlenen, 5. sorudayız bu arada. Farklı canlı türlerinde ribozomda sentezlenen organik bileşiğin çeşidini belirleyen faktör aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir belirleyelim. Ribozomun görevi neydi? Ribozomun görevi neydi arkadaşlar? Protein sentezi yapmak. O zaman burada belirttiği organik bileşik proteindir. Proteinin birbirinden farklı olması arkadaşlar mRNA'dan, yani genetik yapıda kodonların sıralanışından, amino asitlerin farklı sıra sayı ve çeşitte oluşmasından. Yani bakın burada C, D, E şıklarını ribozomlarda oluşan polizom sayısı, ribozom küçük ve büyük alt birimine sahip olması, evet, belirleyen bir faktör değil. Polizom sayısı da önemli olabilir ama bakın burada tam şık olarak E şıkkını bulabiliyoruz. Yani çok güzel bir şekilde, yani her canlıda zaten büyük ve küçük alt birimi var ribozomun. Bu protein çeşitliliğini nasıl etkileyecek inan ki bilmiyorum. Cevap o yüzden Edirne arkadaşlar. Evet, bir diğer soru kalıplarına geçiyoruz. Aydın Yayınlarını çözmeye devam ediyoruz. Evet, burada da 6. sorudayız.
Ne demiş bize? Demiş ki fotoototrof, yani ışık enerjisini kullanarak kendi besini kendisi üreten bir bakteri fotosentezi ürettiği 110 glikoz molekülün bir kısmını egzergonik tepkimelerde kullanmış. Yani bu ne demektir? Enerji veren tepkimeleri, egzoz gibi düşün. Enerji açığa çıkaran tepkimelerde kullanmış bunları. Geri kalan kısmını hücresine glikojen olarak depolamıştır diyor. Yani burada enerjiye dönüştürdüğüne göre ya oksijen ya da oksijensiz tepkimeye sokmuş bunları. Çünkü solunumda enerji açığa çıkar. Geri kalan kısmı da dehidrasyonla glikojen yapmış arkadaşlar. Diyor ki glikojen sentezinde hücrede 80 molekül su oluştuğuna göre hatırlayın mesela N-1 sayıda su oluşur. O zaman 81 glikoz kullanmış demektir glikojende. O zaman 110'dan 81'i çıkardığımızda egzergonik tepkimelerde kaç glikoz kullandığını tespit edebiliriz. Evet, burada da cevabımız kaç çıktı bakın 29. Evet, 7. sorudayız. <clears throat> Balina fok gibi deniz memelilerinin deri altında adipoz hücrelerinde depo edilen trigliserit nötral yağ molekülü hem enerji deposu hem ısı izolatörü olarak görev yapar. Yani aslında buradaki deri altındaki yağ tabakası aynı zamanda yalıtım görevi de yaptığından, yani evlerdeki yalıtım gibi düşünün, sıcağı almaz, soğuğu almaz vesaire, vücut ısısının ayarlanması da kullanılabiliyor. Bu nedenle trigliseritten bahsediyor. Trigliserit bir yağ molekülü arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Esterleşme. Evet, yağlardaki bağın adı esterleşme reaksiyonlarıyla oluşan ester bağıdır. Sadece memelilerde gözlenir diyor. Trigliserit molekülleri sadece memelilerde değil, bitkilerde de var ama işte doymamış yağ asitlerinden oluşuyor. Ama sonuçta trigliserit bütün canlılarda ortak bir moleküldür. 3 adet gliserolün amino asidi değil. Bakın doğrusu nasıl olacak? 3 adet yağ asidinin 1 mol gliserolle bağlanmasıyla oluşur. Yani bu üçüncü önerme yanlış. Sentezi hücre pH'ını artırır. Dikkat edin, yağ asitleri azalarak trigliserit oluşuyor. Yani asitlik azalıyor. Asitlik azalınca pH da yükseliyor demektir. Cevabımız 1 ve 4 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ceyhan'ı işaretleyebiliriz. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Evet, 8. sorudayız bu arada. Şu ikisini beraber alalım. Şimdi arkadaşlar burada da 8. soruda ökaryot bir hücrede esterleşme reaksiyonu oluşabilmesi için moleküllerden hangilerinin arkadaşlar evet, ökaryot hücredir esterleşme reaksiyonu oluşabilmesi için moleküllerin hangilerine doğrudan ihtiyaç duyulmaz? Gliserol zaten almak zorundasınız. Bakın ihtiyacınız var. Çünkü 3 yağ asidi artı 1 mol gliserole ihtiyacınız var. Amino asite direkt ihtiyaç yok. Enzim bu işi ne yapıyor arkadaşlar?
Dolaylı yoldan ne yapıyor? Bunları yönetiyor. Evet, amino asite ihtiyaç yok ama enzime ihtiyaç duyulur. Çünkü bu dehidrasyon reaksiyonu enzimler yapacak. O yüzden ihtiyaç duymayan kimmiş? Amino asit. Yani cevabımız Bursa arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir sonraki soruya geçelim hemen. 9. soruyu görebiliyoruz. 9. soruda arkadaşlar şöyle demiş. Aşağıdaki grafik hücrede gerçekleşen bir dehidrasyon olayını göstermektedir. Evet, bir madde bakın kesik kesik olanlar azalıyor. Birileri de artıyor. Yani monomer azalıp polimer artacak. Sabit olan da enzimdir arkadaşlar. Zaten kendisi de söylemiş. Azalan amino asitmiş. Üretilen arkadaşlar demek ki bir protein. Bu işi de enzimler devralmış. Buna göre insan hücre gerçekten olaylardan hangisi grafiğe uygunluk göstermez? Mesela glikoprotein sentezi. Evet, bu bir dehidrasyon. Bu hücre sentezi diyor. Solunum enzimlerinin sentezi. Bu da bir protein sentezi. Hormonlar da arkadaşlar dehidrasyonla üretilirler. Hücre zarında fosfolipid sentezi de. Ama alyuvar bir hücre üretimidir. Yani hücre bölünmesiyle bağlantılı. O yüzden cevabımız ne oldu? Cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet, 10. soruyu kontrol ediyoruz. Evet. 10. soruda arkadaşlar baktığımız zaman ne demiş burada? Metionin ve lizin amino asitleri birleşmiş dehidrasyonla dipeptit oluşturmuş. Yani X burada dipeptit. X bileşiği ile ilgili verilen hangileri doğrudur? Yapısında iki peptit bağı bulunur. Hayır, bir tane bulunur arkadaşlar. Şu kalemi alalım. Bu yanlış. İki amino asit bir peptit bağıyla bağlanır. Dipeptit arkadaşlar bu bir inorganik değil, organik bir bileşiktir. Bakın bu da yanlışmış. Yani 1 ve 2. şıkları elediğimizde bakın görüyorsunuz. Kim kaldı geri? Yalnız 3 cevap da hemen çıktı. Her hücrede ribozomda sentezlemek zorunda. Çünkü bu bir protein sentezi, doğru. Hücre zarından geçebilmesi için hidrolize gerek yoktur. Tam tersi hidroliz edilmesi lazım. Yoksa monomer olamaz. O yüzden cevabımız ne oldu? Bakın Bursa oldu arkadaşlar. Bugün dersimizde canlıların ortak özellikleriyle ilgili Aydın Yayınları'nın konu kavrama testlerini çözdük. Evet, bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.